Şeyh Salih bin Fevzan der ki sünnet olan sadece Hacerul Esved ve Ruknul Yemani'ye dokunmaktır. İbn Abbas ve Muaviye radıyallahu anhuma Kabe'yi tavaf ederken Muaviye Kabe'nin bütün duvarlarına dokunuyordu. Bunun üzerine İbn Abbas Muaviye'ye dedi ki sen ne için Kabe'nin bütün duvarlarına dokunuyorsun? Oysa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sadece Hacerul Esved ve Ruknul Yemani'ye dokunurdu. Muaviye dedi ki Kabe'nin hiçbir tarafı terk edilmez. Bunun üzerine İbn Abbas Ahzab suresi yirmi birinci ayeti okudu ve Resul'de sizin için güzel örnek vardır. Muaviye sonra dedi ki haklısın. Aynı zamanda bu rivayette kardeşlerim bidat ehline reddiye var. Çünkü diyorlar ki Peygamber Hacerul Esved ve Ruknul Yemani'ye dokunduysa o zaman biz de bütün duvarlarına dokunuruz. Ama sahabenin sünnet anlayışı farklıydı. Peygamber Kabe'nin bütün duvarlarına dokunmadığı için sahabeler de Allah Resulüne uyup bütün duvarlarına dokunmadılar. Bütün duvarlarına dokunanlara bile tepki gösterdiler. Hani bazı insanlar diyor ya, ama ne olacak bütün duvarlarına dokunsak? Sünnete uymak demek kardeşlerim peygamberin yaptığını yapmak ve yapmadığını yapmamak. Ayrıca Şeyh Muhammed bin Salih el-Useymin der ki bereket ummak için Kabe'nin duvarına dokunmak caiz olmayan bidattir. Allah bizi oraya kavuşturmayı nasip etsin.